Aferin lan Van Damme.
Aslında Robocop yapacaktım ama.
Ne yapacaktın?
Robocop.
Hadi be. Mükremin abi buna aferin dedi ya, iyice havaya girdi. Nasıl yapacaktın?
Seyret şimdi.
Hadi.
Ha vurdu.
Özellikle de sinemayla ilgili olanlar.
Niye öyle söylüyorsun Tanıl? Yanıt olayı bende her zaman vardır.
Söyle bakalım, Potemkin Zırhlısı'nın yönetmeni kim?
Neyin zırhlısı?
Sen karışma bu işe. Hani Asuman, yanıt nerede?
Bilmiyorum bunu, ne yapayım?
İnanılası değil yahu. Tanıl Gürgen'in nişanlısı Eisenstein'ı tanımıyor. Adam sinemanın babası yahu.
Merhaba Tanıl, kusura bakma biraz geciktim.
Biraz mı? 1 saat 10 dakika. Buna biraz denmemeli.
Tanıl, sana bir şey yapmadı değil mi bu?
Hayır.
Ne yapacağız bu? Yanmıyor muyuz biz? Asuman hava yapma çizerim ha.
Hadi Tanıl gidelim. Anneleri bekletmeyelim. Bugün düğün tarihimizi tespit edeceğiz.
Görüşmek üzere.
Güle güle Tankut.
Bu kim?
Ha, Pala. Pala, Saldıray abi, Saldıray Durgun.
Memnun oldum hemşerim. Niye konuşmuyor?
Yoruluyor Saldıray abi, çaktı köfteyi.
Selam.
Aa, Pala, sen de nereden çıktın? Nereden biliyordun buraya geleceğimi?
Ne demek nereden biliyordun? Sen demedin mi? O adam bana mutlaka asılır. Ben içeri girdikten biraz sonra gel de arada gürültüye gitmeyelim diye. İşte ben de geldim.
Züleyha ne diyor bu?
Ulan Pala, senede bir defa uzun konuşursun, onda da ettim muhabbetin içine lan.
Anlamazdan gelme Berkant. Beni takip eden sen değil misin?
Yok canım, ne alakası var?
Dün gece karşı apartmanın kapısının önünden sürekli bizim eve bakan da sen değildin. Hatta bir ara taksici Vural'ın arabasını durdurup Cengiz Kurtoğlu'ndan şarkılar dinleten de sen değildin tabii.
Canım biz öyle kendi kendimize takılıyorduk.
Amcamın çağırdığı polislerin kovaladığı kişi de sen değildin değil mi? Ben radyoya gidiyorum. Döndüğümde bu konu hallolmuş olacak.
Biraz eve gitmeyelim mi?
İşim var Berkant.
Televizyonda çok güzel bir film vardı, onu seyrederdik.
Senin evinde televizyon yok ki Berkant.
Olsun, komşu televizyon sesini sonuna kadar açıyor, her şey anlaşılıyor. Şşş.
Komik olma Berkant. Hoşça kal.
Yani senin anlama ihtimalin yok.
Ulan ne demek istiyorsun sen? Anlat bakayım ne yapmışlar koyuna?
Koyunun aynısını yapmışlar. Kopyalama yöntemiyle.
Ne lüzum var ki? Bir sürü koyun var zaten. Yok yere iş çıkarıyorlar. Şimdi bir koyun yüzünden daha kavga çıkacak.
Ne kavgası?
Biri diyecek ki derisini bana vereceksin, öbürü diyecek ki bana vereceksin, gene karışıklık çıkacak. Ben yokken tücana iyi bakacaksın tombalak.
Merak etme Laz Bakkal amca.
Hesapları günü gününe bana bildireceksin.
Baş üstüne.
Kat'i surette veresiye vermeyeceksin.
Baş üstüne.
Ben sana bir telefon numarası vermiştim ya. O bizim komşunun telefonuydu. Ondan beni arayabilirsin.
Sizin evde telefon yok mu?
Olmaz olur mu? Var tabii.
Niye oradan aramıyorum?
Tamam canım. Komşu evde olmazsa ondan da arayabilirsin.
Tabii ki burada buluşacağınızı biliyordum. Amcalık hislerim beni ne zaman yanılttı ki şimdi yanıltsın. <laughs> Yazıklar olsun sana Füreya. Neyse bu sefer tam vaktinde geldim.
Yine geldi. Katil olmak şeyden değil ya.
İşten değil.
Neyse işte.
Siz de takdir edersiniz ki bu çok sık rastlanan bir isim.
İzzet Naz mı?
Bırak lan palavrayı. Sen İzzet Naz Bey'e benim aleyhimde abuk subuk şeyler söylemişsin. He, doğru mu? Kızınızı katiyen o serseriye vermeyin demişsin, doğru mu?
Hangisi doğru mu? Yani sizin serseri olduğunuz mu? Bunu ben bilemem, bunu kamuoyu takdir edecek. <laughs>
Nasıl yani şimdi Erkut'la Kutbettin birlikte pazara gittiler öyle mi?
Evet Lütfiye. Görsen o kadar iyi anlaşıyorlar ki.
İyi de Mücver abla bu iş biraz tuhaf değil mi?
Ben ne yapabilirim Lütfiye? Benim evimden içeri adımını atan hiçbir erkek bir daha da dışarı çıkmıyor yahu. Geçen gün gelen tüpçüyü neredeyse evden kovdum, bunu biliyor muydun? Nasıl yani?
Mücver abla.
Tamam Lütfiye tamam. Biliyorum kızıyorsun. Fakat sandığın gibi değil. Talat'le aramda katiyen bir şey olamaz. Ha, bunu Kudrettin'e yapamam.
Ne yani kardan adam mı yapacaksınız Talat'le?
Hayır hayır. Talat'ın adamları var, onlar yapıyorlar. Hatta adamlarına bizim için kar topu bile oynatacak. <laughs>
Senin adın neydi?
Tombalak derler bana.
Tombalak mı? O nedir öyle?
Şişmanım ya o yüzden.
İnsanların dış görünüşüne bakıp alaycı isimler takmak lümpence bir tavır. Benimsemiyorum.
Efendim?
Gerçek bir adın yok mu senin?
Vallahi yok galiba.
Hay Allah. Neyse Direnç, biz işimize bakalım.
Direnç mi? O da ne be?
Sana taktığım isim. <laughs> Tombalaktan iyi, öyle değil mi?
Yüzünden.
Hayır, asıl sebep o değil.
Başka bir sebepten var.
Var tabii. Bizim büyük oğlanın müsameresi vardı. Kalktım ona bir Spartaküs kıyafeti diktirdim. Yani minik bir gladyatör şeklinde. Fakat bizim hanım sen kalk Spartaküs Vedat'ın oğluna Batman kıyafeti giydir. Neyse. Benim oğlum emperyalizmin bir hayal mahsulü oldu. Şimdi ben nasıl bakacağım 3. dünya emekçilerinin yüzüne?
Hadi bitti. Hadi bakalım.
Sağ olun koçlar. Alın bakayım.
Sağ olasın abi. Güle güle kullan Züleyha abla. Gerçi sen hep öyle yapıyorsun ya.
Ne demek lan o öyle?
Yatağı kullanırken diyorum, hep gülüyorsun. Kahkahalarından apartman çınlıyor vallahi. Ay!
Defol lan defol! Misafirlerin önünde ne biçim konuşuyorsun?
Ya bırak konuşsun, ne güzel anlatıyor çocuk.
Ne var ne yok Bahattin?
Neler var neler, senin hiçbir şeyden haberin yok ayol.
Ne oldu ki?
Bizim apartmanda Züleyha diye bir pavyon karısı var ya. Evleniyor o.
Kiminle?
Ay kalın bir adam var ya, eyvah Necdet.
Şu gangaster olan değil mi?
Ay irmik abla kaldır ayağını.
Niye?
Üstüne bastın.
Merhaba Tombalak. Tesbih ister misin?
Elmas, nerede kaldın kız?
Bir dakika anne.
Tesbih mi satıyorsun?
He. Nedim'imle arkadaşları cezaevinde yapmışlar, ben de satıyorum.
Kaç para peki?
Tanesi 3 milyon.
Çüş! 3 milyona tesbih olur mu hiç? Kim alacak bunları?
Ben de öyle dedim. Nedim'im bunlar biraz pahalı dedim. Kimse almaz dedim. O da bana dedi ki sen almayanların adresini bana ver dedi.
Merhabalar Elmas Hanım. Bugün bir zambak kadar güzelsiniz. Sizi görünce insanın çiçek sulayası geliyor. Almaz mıydınız?
Ne diyor bu be? Ne çiçek sulaması?
Sana iltifat ediyor kızım.
İyi. Unutmayayım da Nedim'ime söyleyeyim bunu. Pardon, sizin açık adres neydi? Belki kocam size mektup falan yazmak ister. Bir de fotoğrafınızı rica edeceğim.
Mahiyetinde.
Alo.
Anne, benim telefonum çalıyor.
İyi o zaman. Alo. Ha bir dakika çocuğum, bir dakika. Seni istiyorlar Mükremin.
Ya ciddi mi söylüyorsun? Sağ ol anne. Hey Allah'ım ya. Ne pederi?
Baban geliyor oğlum.
Mükremin.
Buyur baba.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Fahri Gül'le muhabbet ediyorduk.
Senin oduncu da olman gerekmiyor muydu?
İzin aldım bugün baba.
Oduncu mu?
Yalan söyleme pis herif. Ulan sen adam olmayacak mısın ha?
Ya baba kulağımı tutma. İstersen ateş et, bıçakla ama kulağımı tutma.
Ya ne lüzum var abicim ya? Zaten hoca da dedi ki işi olmayan veliler gelsin, işi olanların gelmesi şart değil dedi.
Merak etme Kudret, biz işi olmayanlar sınıfına giriyoruz.
Zaten hoca bana senin velin işi olsa da mutlaka gelsin dedi.
Neden acaba?
Taktı bana abicim, taktı taktı. Ben size söylüyorum, inanmıyorsunuz. Taktı bana, taktı. Bakıyorum, bakıyorum ama.
Aması neymiş?
Ya bu matematik çok zor be abicim. Bu bayağı kesirler, bayağı kesir yani.
Ne?
Benim okula gitmediğim zamanlarda bayağı ilerlemişler yani.
Sen şimdi o yıkanan elbiseleri giyemezsin be oğlum. Mis gibi kokar onlar. Rahatsız eder seni bu Berkant.
Kudret bak gülme çarpacağım şimdi ha. Hürmet göster lan biraz abine. Mükremin bu çok şımardı ona göre ha.
Ben ne yaptım şimdi abi? Ben ne yaptım ben şimdi ya? Ne yaptım ben şimdi? Sen de Mükremin abiye kızıyorsun, bana fırça atıyorsun değil mi?
İyi o zaman. Ben bir koşu Tekirdağ'a varayım geleyim.
Midyat, Seyfo, bu köpeğe işeyeceği yeri öğretin.
Baş üstüne patron.
Bana bak, sakın dövmeyin. Baktınız söz dinlemiyor, bir gazeteyle kıçına kıçına vurun. <laughs> Gülün! <laughs> Sen gülme lan salak! Bunlar senin uykunu böldüler yani. Midyat, Seyfo, bunu tenha bir yere götürün, uzun uzun uyumasını sağlayın. Midyat, Seyfo, sağlayın.
Baş üstüne patron. Sağlarken de gülelim mi patron?
Tabii Midyat, eğlenmek, neşelenmek sizin de hakkınız.
Nasıl yani şimdi uyutma falan derken? Ne oluyor be?
Aa, bu tavukların kederi beni nasıl yaralar bilemezsin Saldıray'ı. Uçmaya bu kadar yakın olup da uçamamak yazık. Baksana şu zavallının haline. Sana bak dedim.
Bakıyorum Necdet abi.
Şimdi bu tavuktan uçmasını rica et bakalım.
Efendim?
Dediğimi duydun.
Yıllarca hep çile çektim, sen kıymetimi bilmedin. Meğer hepsi bir yalanmış, ah aldandım. Bırak gitsin, gitsin artık, götürsün her şeyleri.
Pardon Züleyha, dinliyoruz, buyur. <clears throat>
Dur daha sözleri şimdi aklıma geldi, tam şey yapamadım. Dur bakayım. Özveriliyim, özveriliyim. Sen sahtekar, ben özveriliyim. Hadi! Özveriliyim, özveriliyim. Sen sahtekar, ben özveriliyim. Ya bak Saldıray abi. Şimdi bizim bu dönme olayımız istediğimiz kadar tantana çıkarmadı biliyorsun. Bak Doğuş'a, adam sokak çocuğuyum dedi, bir gürültü. Sokak çocuğu olmadığı anlaşıldı, daha büyük gürültü. Ben diyorum ki şimdi şöyle bir olay patlatsak nasıl olur? Dönme şarkıcının aslında dönme olmadığı anlaşıldı az sonra. Nasıl abi?
Aslında enteresan. Yani yeni bir gündem şey yapalım diyor.
Ha öyle diyor.
Şimdi biz Mükremin'le kütüphanede oturmuş roman okuyorduk. Roman da roman ha, 6000 sayfa.
Çüş.
Harfleri biraz büyük yazmışlar oğlum. Şşş. O sırada ben romana daldım. Gerisini Mükremin biliyor.
Niye?
Acayip bir rüya gördüm. Rüyamda Füreya ile evliymişiz, bir çocuğumuz var, sarışın.
Sen esmer mi istiyorsun?
Yo.
Niye canın sıkıldı o zaman?
Rüyanın sonuna doğru işten kovulunca Füreya da beni boşuyor.
Ha.
Bak gördün mü, sen de yaptın.
Ne yaptın?
Aa, demek ki insan bazen yapıyor.
Tabii canım, insan da yapıyor, siz de yapıyorsunuz.
Demek Mükremin'le küstünüz ha?
Küstük.
Konuşmuyorsunuz artık.
Ne konuşması? Aynı sokaktan geçmiyoruz.
Aa, inanayım mı?
İnanmazsan gidelim benim eve, göstereyim sana.
Ne göstereceksin bana?
Bak bakalım Mükremin kaç gündür uğramış mı bana? Hem bizim komşu bir video aldı, çok güzel filmler seyrediyor. Benim evden de duyuluyor. Şşş. Mesela geçen gün bir aşk filmi dinledim, şahaneydi.
Ama senin eski pozisyonunda kalmadı, bilmiyorum.
Nasıl yani?
Ya konuşuluyor bunlar abi. Bizim alemi biliyorsun yani. Milletin ağzı torba değil ki. Büzesin. Bravo, büzesin.
Ne konuşuluyor?
Ya şimdi bunun ne yeri ne zamanı bilmiyorum.
Ne konuşuluyor?
Ya Necdet abi. Samimiyetimle söylüyorum. Yani konuşuluyor. Yani senin için tıfıl bir oğlanla baş edemiyor diyorlar.
Hangi oğlan?
Bak Feriştah yenge, sen hakikaten kafayı yedin biliyor musun? Bu gidişle seni tımarhaneye yatıracağız.
Beni illaki bir yere yatırmak istersen ben bir şey diyemem ki Mükremin. Ama tamam, kabul ediyorum. İçinde bulunduğum psikolojik durum pek iyi değil. İyi olsa hiç bunları yazar mıydım?
Neymiş o?
Psikoloji fantezisi, oku bak. Yo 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 yo. Yanlış bir şey demedi ki, niye düzeltelim? Niye düzeltelim? Anlasana Mükremin.
Mükremin mi? Fakat siz adımı nereden...
Sus sus sus. Ben bilmiyorum, Allah biliyor ve bana söyletiyor.
Galiba haklısın Feriştah.
Bak sana da söyletiyor.
Babanın adı Gıyasettin değil mi?
Allah'ım detay veriyor, kurban olduğum Allah'ım detay veriyor.
Ya görümcem var senin Lamia ya.
Onu da bildi. Ama siz benim odamı tarif ediyorsunuz.
Ya.
Evet. Yalnızlık ve mutsuzluk benim en yakın arkadaşlarımdır. Sürekli görüşürüz kendileriyle.
Ne diyorsunuz? Ne rastlantı? Daha geçen gün bendeydi ikisi de. Birlikte karımı öldürme planları yaptık.
Öyle mi? Ne önerdiler? Numan için balta kullan dediler.
Aa, bana da.
Ben kapıda belirdiğimde doktorun son derece bedbaht bir görüntüsü vardı. Ona bakarken şöyle bir sıra takip ettim. Bacak kasları, sırt edeleleri, geniş omuzları, gözleri, saçları, duvar, kartonpiyer ve tavandaki işlemeler.
Hoş geldiniz hanımefendi, buyurun.
Kerata mı? Kim o?
Başkanım.
Kerata mıdır o?
Kerata tabii, ne olacak ya? Yeri geldiği zaman öyle sempatik oluyor ki encümeni yerlere yatırıyor vallahi. Tomalak oradan bana pirinç bulur bir şeyler dart bakayım.
Verelim de senin gene bozuğun yoktur herhalde.
Tomalak bugün belediyeye yeni mühürler geldi. Görsen var ya öyle güzel yapmışlar ki çikolata gibi vallahi.
Bilmiyorum bari.
Buyur Zabıta İrfan, bir gözlük seç, hediyemiz olsun.
Lütfen gençler bunu duymamış olayım. Dost var, düşman var. Sonra ismimiz rüşvetçiye çıkar. Baba, üzüldü.
Kim üzüldü?
Sen. Gözlerin doldu, görmüyor muyum? Neyse şuradan bir tane gözlük alayım da. Ah. Sen de toparla kendini. Hadi hayırlı işler gençler. Tombalak.
Efendim?
Bu geçen günkü gofretlerden kalmamış galiba.
Kalmadı İrfan abi.
Tombalak, yaklaş yanıma. Benimki evde mi?
Seninki kim?
Elmas işte canım, bilmezmiş gibi konuşma.
Ha, evde evde.
Ona hediye getirdim de.
Oo, Manav İhsan'a uğramışsın. İrfan abi, sana bir şey soracağım. Bizim Manav İhsan'ın kan grubu ne? Sen bilirsin de.
Nasıl?
Yok bir şey, yok. Ya bu abi afişleri dükkanı asmak istiyor.
Kim bu mu? Çık git! Çık arabayı hadi buradan. Burada benim iznim olmadan afiş neyin asamam.
Bak dost, seni döverim.
Hadi abi şunu bir dövsene ne olur.
Duydun mu varoşun sesini? Halkım da seni dövmemi istiyor. Ama yine de ben tek geçerli yolun şiddet olduğuna inanmıyorum.
Hop hop, sen kimi dövüyorsun hemşerim? Senin karşında belediyenin koskoca zabıtası var. Benim iznim olmadan asamazsın lan!
Boş ver sultanım, hoş geldin. Ne var ne çok?
Kötü be abi. Bugün telefon faturasını yatıracaktım, olmadı.
Bak, bak Züleyha'ma bak sen benim. Öyle yatıracaktım falan diyerekten lafı nereye getirmeye çalışıyorsun sen?
Nasıl?
Hadi hadi bırak şimdi. Daha dakika bir yatmaktan bahsettin. Yani şurada bir ekiz yatak olsa...
Yok be abi.
Sevişmedik kardeşim. Muhabbet ettik kendiyle, sevişmedik. Bakanlıysam namerdim. Yok sevişmedik.
Vah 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 vah, sayıklıyor adam ya.
Çıkar şu üstündekileri de dediğin anlaşılsın. Alo. Ben Saldıray Durgun, sen kimsin? Abisi mi? Yok, o dediğin şekil biriyle sevişmedik kardeşim.
Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim.
Kim? Duygu mu? Nasıl bir şeydi bu? Hani şöyle kalçaları... Pardon, senin bacındı değil mi bu? Vallahi söylemesi zor ama Züleyha. Bu eyvah Necdet seni kandırmış. Ben araştırdım, o sana gösterdiği kağıt sahte. Bizim çocukları evine yolladım. Karısı evinde öyle oturuyor. Öyle bir boşanmadan filan da haberi yok.
Ne? Sahi mi söylüyorsun Saldıray abi?
Yalanım varsa şuradan şuraya sevişmek nasip olmasın. Yani gitmeyeyim diyor.
Burada çok kalacaksak telefonu şarja takalım.
Saçmalama Fadıl.
Nereye böyle Lütfiye kızım?
Görünüşe göre belki gezdiriyoruz ama aslında emlakçıya gidiyoruz Irmik teyze. Kaloriferli bir ev bakacağız da.
Öyle mi?
Öyle. Yani senin anlayacağın taşınacağız. Artık sobalı bir ev ortamını özlersek ara sıra size gelebiliriz değil mi?
Tabii canım.
<laughs>
Aa, telefon mu aldın sen?
Allah Allah, ne zannettin? Bu da cep telefonu kendisi için icat edildi zannediyor.
Parayı nereden?
Sakın o soru cümlesini tamamlama Fadıl, seni de cebime sığacak hale getiririm. Bu benim telefon nasıl çalıyor biliyor musun Fadıl'cığım? Bak şöyle.
Nasıl?
Fıdı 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 fıdı. Alo? He?
Ay dondum dondum vallahi. Ay soğuktan parmak uçlarımı hissetmiyorum. Ama bunu onlara hissettirmek de istemiyorum. Ne de olsa bunca yıllık parmak uçlarım.
Ne?
İdare et anne, parmak uçlarıyla ilgili espri bu kadar oluyor.
Nasıl yani?
Önemi yok anne. Soğuğa karşı saçmalayarak ısınmaya çalışıyorum.
Şimdi biz seni takribi 12 bilemedin 13 dakika sonra bayağı bir tartaklayacağız. Şimdi bizim seni evire çevire dövmemiz nereden baksan 23 dakikayı bulur. Bulur. Sizden. Değil mi Tirbüşon?
Evire çevir olunca biraz vakit alır tabii.
Zaten bu işte asıl el tutan evirmesi. Yoksa bunu çevirmekten ne var? <laughs>
Ne?
Gözün. İyi oturtamamışım demek. Rengi tutturmuşum ama. Hayret, bu renk olunca acıması da lazım ama.
İyi iyi. Hem vur hem dalga geç.
<laughs> Hadi lan hadi gel buraya gel.
Biraz sıcak su rica ediyorum.
Niçin bizzat buraya kadar zahmet ettiniz? Sesinizi gönderseydiniz diyafon kanalıyla biz onu bizzat duyar, bizzat getirirdik suyunuzu, çayınızı her neyse. Ama tabii o durumda da bu yüzü göremeyecektik. O yüzden yani bizzat gelmeniz aslına bakarsanız iyi oldu yani. <laughs> Bu bizzat da dişimin arasına sıkıştı. Mecburen her cümlede kullanıyorum bizzat. <laughs> Bakın yine kullandım.
Kusura bakma, biraz geç kaldım da evden anca çıkabildim.
Geç mi kaldın?
Hı hı.
Vallahi hiç farkında değiliz değil mi Berkant? Yani işten güçten yine problem problem üstüne.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Ya inşaatta problem bitmiyor ki. Bak şimdi mesela dün bizim afacan amelelerden bir tanesi balkona çıkmış. Abi bakmış balkon henüz yapılmamış. E'si sizlere ömür.
Vah vah.